Evet arkadaşlar, Ronaldo motorlarını bitirdik. Şimdi egzantrik sensörünü anlatacağım. Egzantrik sensörü e, hepsinde aynı. Yani bütün e, modellere oluyor. Bütün yani Carisma bir altı, bir sekiz, ondan sonra S kasa, yeni kasa hepsine oluyor. Şimdi bu arıza yaparsa ne olur? Şimdi yolda gidiyoruz. Birden arıza ışığı yandı. Arıza ışığı yandı değil mi? Bu bazen kesmeyebilir aracı, hani ateşlemeyi kesmeyebilir. Tekleme yapabilir belki. Belki yapıyor, yapmıyor işte. Ne oldu? Petrol ofisine girdiniz. Aracı istop ettiniz. Bu arıza yaptı. Ama herhangi bir belirti yok. Yakıtınızı aldınız. Kontağa bastınız. Araba çalıştı. Bir saniye, iki saniye tık arıza ışığı yanıp istop etti. Tekrardan çalıştırıyorsunuz. iki üç saniye stop. Yani egzantrik sensörünüz bozuktur. Egzantrik sensörü bozuk. Şöyle de yapabilirsiniz. E, yolda kaldınız. Aracı dinlendirin. Ne olacak? Bu soğunca, yani motor soğuduktan sonra bu araç çalışabilir. Yani komple bozulduysa zaten hiç çalışmaz. Ee, şöyle de yapabilirsin. Araba çalışıyor, istop ediyor. Çalışıyor, istop ediyor. Çalışıyor, istop ediyor. Şöyle de yapabilirsiniz. Ee, araç çalıştı, hemen bunun soketini çıkartın. Araç çalıştı, soketini çıkardın. Böyle de devam edebilirsiniz yola. Aracı istop etmediğiniz sürece araç bu şekilde gidebilir. Ama bazılarında gitmiyor. Veya gaz yemiyor veya istop ediyor. İşte artık şansınız varsa soketi çıkardığınızda devam edebilir veya soğuduğunda arıza gidebilir. Belli bir kilometre sonra tekrardan aynı şekilde arızalar karşınıza çıkabilir. Egzantrik sensörü ateşlemeyi kesiyor. Egzantrik milini okuyucusu bu. Bir de crank sensörü var. İnşallah crank sensörünüz bozulmaz. Birazdan crank sensörünü anlatacağım.